Maceraya ve hazırlanmanın yolunu
Yok. Hayat o kadar güzel ki daha iyi olamaz.
hissetmeye hazır olun.
Merhabalar.
Sadece büyük dünyaysa
Her şeyi duydum.
Ha!
Uzun süredir burada yaşıyorum ve gerçekten hiçbir şey daha iyi olamazdı.
Like a picture right, like picture. Like a picture right, Lampanterin po, for like a bay, charm,
Ben
sen, benden mi bahsediyorsun?
Capital I come, Lampet into ram, Hipple into fair
Mesele ne gördüğüm değil, mesele benim ne gördüğüm.
Güzellik Enstitüsü'ne hoş geldiniz.
family tie, Chimram.
Uçakları olacaksın.
Hazır ve hazırsanız
Güzelleştirmek için her şeyi yapacağız.
Son testte gelmenin çaresi başlığı altında geçiyorsunuz.
UglİYDOLLS'un maceralarına başlayın. Like it to pie.
Büyük dünyaya seyahat etmeye hazır mısınız?
İsmim Megan. Sen bir avukat ve mankensin. Tamamdır Majesteleri. İsmim Malcolm. Sen bir mühendis ve mankensin.
Ben bir bireyim. Tıpkı herkes gibi.
Sen oyuncak değilsin. Parametrelerin uyuşmuyor. Sensörlerin çalışmıyor.
Muhtemelen
Hazır olduğumuzda UglİYDOLLS'un maceraları
Ve sen bayan, çok güzel.
çok güzel,
yapmazsınız. Eğer manken değilsen ve kimse seninle oynamıyorsa bir şey yoksa
çok çok güzel bir filme hazır olun ve şarkı dolu. Like it picture right, like it no fate,
gerçek seni ciddi anlamda üzebilir. Buraya sadece özel olanlar gelebilecek. Dürüst olmak gerekirse
Bu maceradan en hazır olduğun maceraya
ve kim buna uymazsa hemen çöp kutusuna gidecek. Size yardım edebilirim. Muhtemelen edebilirim.
zamanla getir.
Muhtemelen yardım edebilirim ama etmeyeceğim.
Her şey.
Hiçbir şey yapamazsın. Berbat görünüyorsun.
Her şeyde
Bir yandan hiçbir şey görünmüyor.
Ben de öyle olduğunu düşünüyorum.
10 dakikaya kadar
Affedersiniz kızlar, Lou kim?
Onu tanımayan bir kişiye
Yoksa dün mü doğdun?
zamanı olan.
Evet. Dinle ve asla bana
Like a picture my picture people, like a picture my temporary. Mankenin sinema yapımcısından.
Muhtemelen kendinizi orada görüyorsunuz.
Like in power, purple tie, ha! Like in purple charming light.
Portaldan geçtiğiniz zamandaki gibi.
Ha! It's a problem like a pattern made a pie.
Neyin yanlış olduğunu biliyor musunuz?
Chimney lappy coming, Chubby Tommy, a black and pop and chummy.
Şimdi anlatacağım.
The blade and palm and press me. Look it up and charm and chubby. Look pop and charm and power. Look about and bad and matum. Look at me to puff and tie. Ha! Look at power T.
Doğal olarak hepiniz benim gibi olmak istiyorsunuz.
Snappy love the tie. Coming up and chum and TV. Not been 7 7.
Hatta kusurlarım bile çok güzel.
Chum like and pump and tie.
O kadar yakışıklıyım ki yanıma bile yaklaşamazsınız.
Like and pump and charpit. Like camp and chum and tie. Like. Kai chum and charpit like.
Benim gibi yakışıklı olmak ister misin?
Ha! Mirror pump and choke.
Benim gibi sevimli olmak ister misin?
Like and pump and tie.
Benim gibi dans etmek ister misin?
Chum lap and cherry.
He?
Ha!
Elbette. Bebeğim, bu senin görünümün değil.
Like and better mappy. I like a Bobby Charming.
Bunların hiçbiri sende olmayacak.
Like and pop and salmon.
Benim kadar güzel olmayanların geleceği yok.
Charming, loving, chummy.
Ha. Size karşı dürüst olacağım.
Like. Chat.
Size gerçeği söyleyen başka kimse olmayacak. Size karşı dürüst olacağım.
Ha! UglİYDOLLS karakterlerin dünyası 13 Mayıs'tan itibaren 3 TV 2'de seçeneğiyle sinemalarda.